Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün konseptin biraz dışına çıkıyorum. Konuşmamız gereken aslında tek bir konu var. İsrail ile Filistin arasında yaşanan savaşın konuşulması gerekiyor. Özellikle bugünlerde sadece insan olmak istiyorum. İşte sen sanatçısın, müzisyensin, şehirleri tanıtıyorsun, hayatla ilgili tecrübelerini paylaşıyorsun. Siyasete nereden girdin? Siyasetten sana ne? Yok arkadaşlar, öyle değil. Bugünlerde konuşmamız gereken tek bir konu var. O da İsrail ile Filistin arasında yaşanan bu kanlı savaş. Bugün hiç iyi değilim. Özellikle dünden beri gerçekten çok kötüyüm. Bir hastane saldırısı yapıldı biliyorsunuz. Ve bu hastane saldırısından sonra bende kayış iyice koptu. Aldığım ilaçların dozunu bir tık artırmak zorunda kaldım dün itibariyle. Çünkü bu son bir haftada yaşananlarla ilgili insan olan herkesin yüreği sızlamıştır. Canı yanmıştır. Bakın bunun özellikle altını çiziyorum. Bu olaylarda önemli olan insan ve biz hepimiz insanız. Ve şu anda Orta Doğu'da Filistinli veya İsrailli fark etmiyor. İnsanlar hayatını kaybediyor. Ve hayatını kaybeden insanlar suçsuz. Hayatını kaybeden insanların hiçbir suçu yok. Bunlar masum insanlar. Çocuklar ölüyor ya. Çocuklar. O videoyu hepiniz görmüşsünüzdür. Paramparça olan çocuğun bedenini güç bela toplayıp gösteren adamın videosunu sanıyorum ki hepiniz hatırlıyorsunuz. Hepiniz bunun travmasını bir şekilde yaşayacaksınız. Eğer insansanız bunun travmasını yaşayacaksınız. Benim çok öfkeli olduğum bir konu var. Sosyal medyada hepiniz bir taraf tutmuşsunuz. Kimisi diyor ki ben İsrail'in yanındayım. Kimisi diyor ki ben Filistin'in yanındayım. Kimisi Filistin bayrakları sallıyor. İşte profil fotoğraflarını Filistin bayraklarıyla dolduruyor falan. Öbür taraftan Yahudi sempatizanları veya işte Yahudileri savunanlar, İsrail'i savunanlar da İsrail bayraklarıyla donatıyor profillerini. Arkadaşlar bu insanlıktan çıktığımızı gösteren net bir gerçek. İnsanlar ölüyor. İnsanların öldüğü bir dünyada taraf tutmak kadar aptalca bir şey yok. Çocuk ölüyor. İsrailli çocuk ölüyor. Filistin sempatizanları diyor ki onlar da bizim çocuklarımızı öldürdü. Öyle bir şey yok. Bak, ölen çocuk, ölen anne, ölen masum insanlar. Bunun dini, ırkı, memleketi, milleti olamaz. Ölen insansa İsrailli çocuk için de yas tutacaksın. Filistinli çocuk için de yas tutacaksın. Başka milletten olduğu zaman da o çocuklar için yas tutacaksın. Dünyayı bu hale sokanlara karşı dik duracaksın. O kadar salakça şeyler okuyorum, o kadar aptalca, ahmakça şeyler görüyorum ki yani sinir olmamak, öfkelenmemek mümkün değil ya. Çocukların öldüğü bir dünyada taraf tutmak en basit, en öfkelerimden ayrılmış tabiriyle acizlik. Bir tık daha yukarıya çıkıyorum, cahillik. İnsanların öldüğü bir dünyada sizin taraf olmanız kadar aptalca bir şey yok. Şimdi biraz İsrail ile Filistin arasında neler yaşanıyor bunları konuşalım. Ben gazeteci değilim. Siyaset uzmanı da değilim. Savaş muhabiri de değilim. Ben sadece aklı çalışan, kafası çalışan, okuyabilen, gördüğünü analiz edebilen bir insanım. Sadece bir insanım. Ben bugün sanatçı değilim. Ben bugün rap sanatçısı değilim. Ben bugün YouTuber, influencer falan değilim. Ben sadece insanım. Çok kısa İsrail'in tarihçesinden bahsetmek istiyorum. Çok kısa. Yahudilerin dünyadaki tarihçesi bin iki yüz on üçlü yıllarda başlıyor. bin iki yüz on üçlü yıllarda başlayan bir tarihçesi var Yahudilerin. Demir çağında bunlar kendilerine İsraelit diyor. İsraelit, İsrail ve elit. Bunları birleştirdiğin zaman İsraelit. Biz diyorlar İsraelitiz. Artık ne demekse. Ama İsrail devletinin kuruluş yılı bin dokuz yüz kırk sekiz. Buradan hemen Amerika'ya uçuyoruz ve Amerika'nın tarihçesine bakıyoruz. Yerlilere baktığınız zaman yerliler kim arkadaşlar? Amerika'nın yerlileri Kızılderililerdi. Sonra ne oldu? Beyaz ırk Amerika'yı keşfettikten sonra oradaki Kızılderili nüfusu ortadan kaldırıp yeni bir ırk, yeni bir dil ve yeni bir anlayışla Amerika'ya sahip olduğunu bir şekilde duyuruyor. Kim yapıyor bunu? Yahudiler yapıyor. Amerikan ırkı diye bir şey yok. İngilizce konuşan Yahudiler. Dünyayı yöneten ailelerin tamamı Yahudi. Ve kendilerine elit diyorlar. Biz diyorlar elitleriz. Elit kelimesini nereden hatırlamanız gerekiyor? Videonun başına gidin. İsraelit. Kelimelerimi çok dikkatlice seçmeye çalışıyorum. Şu ana kadar anlamamız gereken iki şey var. Birincisi, bin iki yüz on üçlü yıllarda meydana çıkan bir Yahudi ırkı, bin dokuz yüz kırk sekizde kurulan bir İsrail devleti, Kızılderilileri evlerinden edip oraya bir şekilde çöreklenen, orayı bir şekilde işgal eden beyaz ırk, ki bunlar Yahudiler zaten, ve yıllar geçtikçe kendilerine Amerikan diyorlar ve İngilizce konuşuyorlar. Dünya genelinde yaşanan bütün vahim olayların altından bu ırk çıkıyor. İster Amerikan ırkı deyin, ister Yahudiler deyin. Dünyada yaşanan ne kadar üzücü olay varsa hepsinin altından bunlar çıkıyor. Ben otuz altı yaşındayım. Benim yaşım el verdiğince hatırladığım kadarıyla kısa bir kronolojiden de bahsedeyim. Benim hatırladıklarımı ben size söylüyorum. bin dokuz yüz ellili yıllarda Kıbrıs'taki o iç savaşı başlatan kimdi? Gizli servisler. Amerikan ve İngiliz gizli servisleri. bin dokuz yüz altmış üç olaylarını tetikleyen kimlerdi? İngiliz ve Amerikan gizli servisleri. Irak'a geçelim. Bush, dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George Bush ne dedi? Irak, weapons of mass destruction, kitlesel imha silahlarına sahip.
Dedi ve Irak'a bir harekat başlattı. Ama bu harekat başlamadan önce ne oldu? İkiz Kulelere saldırı yapıldı, hatırlıyorsunuz. İkiz Kulelere saldırı yapanlar kim? El-Kaide. El-Kaide nedir arkadaşlar? Terör örgütü. Peki bu terör örgütlerini kim yaratıyor? Bu terör örgütlerini gizli servisler yaratıyor. Neden yaratıyor? İşgal etmek istediği ülkeye rahatlıkla girebilmek için, bahaneler üretebilmek için, günah keçisi seçebilmek için, sebepler gösterebilmek için bir terör örgütü yaratmak zorunda. Gizli servisler bunu yapıyor işte. Gizli servisler işgal edilmek istenen ülkeye önceden gidip o ülkenin insan yapısını, o ülkenin insanların zayıf noktalarını, sorunları, problemleri bir şekilde derleyip topladıktan sonra o ülkede nasıl bir adım atılacağı ile ilgili işgalci ülkeye bilgi götürüyor. Ve diyor ki bunları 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 yaparsak bunların zayıf olduğu noktalar bunlar, güçlü oldukları noktalar bunlar. Onları vurabileceğimiz zayıf noktaları da bunlar diyorlar. Kim yapıyor bunları? Gizli servisler. Sonra El-Kaide diye bir terör örgütü yaratılıyor. Tıpkı P K K gibi. P K K ile de ilgili konuşalım arkadaşlar. Türkiye'nin yıllarca başına bela olmuş bu P K K'yı konuşalım. Kim yarattı bu P K K'yı? Kimin yarattığından daha çok neyi konuşmamız gerekiyor biliyor musunuz? P K K dediğiniz kaç kişiden oluşuyor? P K K terör örgütünün kendi nüfusu ne kadar? Kaç kişi? otuz beş bin mi? kırk bin mi? elli bin mi? Kaç militanı var? Velev ki elli bin. Türkiye'nin nüfusu kaç arkadaşlar? Bakın çok basit bir matematik yapıyoruz hep birlikte. Türkiye'nin nüfusu kaç? seksen doksan milyonluk bir nüfusu var değil mi Türkiye'nin? P K K dediğimiz terör örgütünün taş çatlasın elli bin tane militanı var. Türkiye'deki sadece erkek nüfus tükürse P K K ortadan kalkar değil mi? Ama ne hikmetse yıllarca ne T S K, ne jandarma, ne polis P K K illetini o coğrafyadan söküp atamadı. Niye atamadı? Çünkü P K K bir gizli servis ürünü. Çünkü P K K işgalci güçlerin oradaki gücü. Çünkü P K K işgalci güçlerin oradaki eli, ayağı, kulağı. Afganistan'a geçelim arkadaşlar. Irak'ta ne oldu? bir buçuk milyon insanı Amerika katletti. Ülkenin altını üstüne getirdiler. Ne için? Bu ülkede kitle imha silahları var. Biz bu ülkeye gireceğiz. Bu silahlara el koyacağız. Dünyaya barış getireceğiz. Ülkeye girdi. Yağ rezervlerinin hepsine, tamamına el koydu. Orta Doğu'daki parasal gücü elinde tutmak istedi. Afganistan'a neden girdi? Uyuşturucu ticaretini kontrol edebilmek için. Afganistan'daki düşmanı kimdi? Irak'taki düşmanı kimdi Amerika'nın? Terör örgütleri değil mi? Bu terör örgütleri olmasa Amerika ne yapacak arkadaşlar? Süper güçler ne yapacak? Neyi bahane edip ülkelerle ilgili kararlar üretebilecekler? Ülkeleri işgal edebilecekler? Terör örgütü dediğiniz kaç kişiden oluşuyor? Yıllardır vuruyorsunuz, bombalar patlatıyorsunuz, silahlar patlatıyorsunuz, insanlar ölüyor, terör örgütleri bitmiyor.
Irak'a girildi. Afganistan'a girildi. Lübnan'a girildi. Mısır'a girildi. Hepsi karıştırıldı. Hepsinin devlet başkanları alaşağı edildi. Orta Doğu'da güçlü devlet adamlarına sahip olan her ülkeye girdiler ve o liderlerin hepsini yok ettiler. Bunu nasıl yaptılar? Bir terör örgütü var. Bu terör örgütü ölüm saçıyor dediler. O ülkedeki halkı ikiye böldüler. Bir tarafı o terör örgütünün sempatizanları, diğer tarafı da terör örgütüne karşı mücadele vermek isteyen mağdur, mazlum insanlar olarak tanıttılar. Peki dünya ne yaptı? Amerika ne gösterdiyse dünya onu yaptı. Ve bugün İsrail-Filistin savaşı. Bu İsrail-Hamas savaşı değil. Bu Yahudilerin o topraklardaki işgalci girişimi. Siz sanıyorsunuz ki Hamas diye bir terör örgütü var ve Hamas hastanelere saldırıyor. Gecenin bir vakti İsrail'deki sivillere saldırıyor. Kendi hastanelerine saldırıyor. Böyle bir şey yok. Tıpkı size az önce bahsettiğim terör örgütü örneklerinde olduğu gibi Hamas da bir gizli servis ürünü. Peki Hamas ne arkadaşlar? Bir terör örgütü değil mi? Filistinlilere göre topraklarını İsrail'den korumaya çalışan militanlar. İsrail'e göre terör örgütü. Son bir haftadır bütün dünyaya göre terör örgütü. Bu bize neyi gösteriyor? Amerika bir karar vermiş. Gazze'yi tamamen İsrail'in kontrolü altına almak istiyor. İsrail kim? Amerika. Amerika kim? İsrail. Dünyayı yöneten insanlar kimler arkadaşlar? Elitler. İsraelit, Yahudiler. Filistin'le ilgili bugün kararlar üretenler de Yahudiler. Ölü hayvan gördüğü zaman içi parçalanan bir insanım. Ölü çocuk görmek ne demek? Çocuk cesetleri görmek ne demek arkadaşlar? Çocuk cesetleri. Adam yerden almış, paramparça olan çocuk cesedini alıyor. Elinde böyle tutuyor. Çocuğun ayakları yok, elleri yok, kafası yok. Bu nasıl bir vahşettir arkadaşlar? Bu nasıl bu nasıl bir acımasızlıktır? Siz gerçekten hiçbir üst gücün eli olmadan insanların birbirlerini bu şekilde katlettiğine inanıyorsanız, inanın. Hamas dediğiniz terör örgütü var ya, Yahudilerin eli, ayağı, kulağı. Amerika'nın eli, ayağı, kulağı. O yüzdendir ki bugün Joe Biden İsrail'e gelip Netanyahu'yla basın toplantısı yaptığı sırada hastaneye saldırı düzenleyenler siz değilsiniz, diğer grup diyor. Bakın, diğer grup. Bazı siyasetçilerin bunak olması güzel bir şey. Çünkü bildiklerini, bilinçaltındakileri istemsiz bir şekilde bazen dile getirebiliyorlar. Diğer grup, bakın Joe Biden ne dedi? Hastaneye saldırı yapanlar sizler değilsiniz, biz bunu biliyoruz dedi. Bunu yapan diğer grup. Diğer grup ne demek arkadaşlar? Hamas, değil mi? Hamas nedir arkadaşlar? Hamas gizli servis. P K K gibi, El-Kaide gibi, IŞİD gibi. Bunların hepsi birer Amerikan ürünü. Bunların hepsi birer Yahudi ürünü. Hepsi. Siz sanıyorsunuz ki bir ülkede Afganistan'da, Irak'ta veya Filistin'de üç beş kişi toplanıyor. Diyorlar ki biz İsrail'e karşı bir harekat başlatmak için, İsrail'e karşı dik durabilmek için bir terör örgütü kuracağız. Kendi başlarına üç beş kişi. Sonra bunlar on beş, yirmi, elli, altmış, yüz, beş yüz, bin, iki bin, sonra otuz bin lira. Bunları kim destekliyor arkadaşlar? Bunlara silah yardımını kim yapıyor? Bunların bütçesi nereden geliyor? Terör örgütlerinin milyarlarca dolarlık bütçesi olduğunu biliyor musunuz siz? Terör örgütlerinin milyarlarca dolarlık bütçesi var. Bak dinar demedim, T L demedim, pound demedim, euro demedim, dolar. Nereden geliyor arkadaşlar bu para? Terör örgütlerine maddi destek yapan kim? Bu terör örgütlerini besleyen kim? Bu terör örgütlerine silah yardımı yapanlar kim? Sadece bunları düşünerek Orta Doğu'daki oyunları kimin kurguladığını, kimin dizayn ettiğini çok net bir şekilde anlarsınız, görürsünüz. Size Irak'la ilgili yalan söyleyen, bugün Hamas'la, İsrail'le Filistin arasında yaşananlarla ilgili doğruları mı anlatacak? Size Afganistan'la ilgili yalanlar söyleyen, bugün İsrail ve Filistin arasında yaşanan olaylarla ilgili gerçekleri mi anlatacak? Bakın gidişat gerçekten çok kötü. İsrail Cuma günü kara harekatı başlatmaktan bahsediyor. Bu ne demek? Filistin halkını topraklarından etmek demek. Savaşlar zaten böyle başlar arkadaşlar. Savaşlar nasıl başlar? Size hemen savaşın nasıl başladığını da anlatayım. Önce bir terör örgütü türer. Sonra bu terör örgütü birilerinin başına güya bela olur. Ardından o ülkede huzursuzluk çıkar. Sonra basın der ki bakın işte bu terör örgütü. Bunlar ülkede huzursuzluk çıkarıyor. Sonra basının da yardımıyla ülkedeki halk ikiye bölünüyor. Orada bir ayrışma başlıyor. Daha sonra işgalci güçler diyor ki bizim buraya, bizim buraya müdahale etmemiz gerekiyor. Ve sonrasında ne oluyor arkadaşlar? Ülkeler işgal ediliyor. İnsanlar evlerinden, yerlerinden, yurtlarından ediliyor. O ülkede bambaşka bir dönem başlıyor. İşte şu anda yapılmak istenen şey de bu. Gazze'yi tamamen İsrail'in kontrolü altına almak istiyorlar. Arkadaşlar, sizin karşısında durmanız gereken güç İsraelit gücü. Bunların karşısında durmaya başlamazsak, sesimizi çıkarmazsak, bunların oyunlarına gelmeye devam edersek gidişat kötü. Bu, bu, bu bizi nereye götürür biliyor musunuz? Bu bizi üçüncü Dünya Savaşı'na götürür. Bu bizi nükleer savaşa götürür.
Sizin karşısında durmanız gereken güç İsraelit gücü. Bu dünyayı yönetenler sizin İsrail'den nefret etmenizi, başka bir kısmın Filistinlilerden nefret etmesini, başka bir kısmın Türk'ten, başka bir kısmın Kürt'ten nefret etmesini istediği için bizi bir şekilde uyutuyorlar. Basının da yardımıyla biz uyutuluyoruz. Sizin damarlarınıza giriyorlar, sizin beyninize giriyorlar, sizin kalbinize giriyorlar. O kadar zekice yapıyorlar ki bunu, o kadar zekice yapıyorlar ki çocukların ölümü bile bugün birçoğumuza normal geliyor. Birçoğumuz bugün diyor ki e tamam bizden de çocuklar öldü, onlardan da ölsün. Çocuk ölüyor, çocuk. Hayvan öldüğü zaman yüreği paramparça olan insanlar olmamız gerekirken çocukların ölümünün bu kadar doğal karşılanması bana kafayı yedirtiyor arkadaşlar. Bana kafayı yedirtiyor. Beni patlayan silahlar değil, patlayan bombalar değil, havaya uçurulan binalar, hastaneler değil ama insanların aptalca taraf seçmesi, takım tutar gibi taraf tutması beni delirtecek. Sizi birbirinizden ayıran güç, bizi birbirimizden ayıran güç belli. Bizim birbirimizden nefret etmemizi sağlayan güç belli. Yahudinin Müslümandan, Müslümanın Yahudiden nefret etmesini sağlayan güç aynı güç. Karşısında olman gereken güç işte o güç. İsrail bu cuma kara harekatı başlatabileceğini duyurdu. Arkadaşlar bu olursa bu işin varacağı noktayı ben düşündüğüm zaman tüylerim diken diken oluyor. Üzülüyorum, yüreğim paramparça oluyor. Karşınıza almanız gereken güç Hamas değil. Karşınıza almanız gereken güç Yahudiler değil. Karşınıza almanız gereken güç Müslümanlar değil. Karşınıza almanız gereken güç bizi birbirimize düşüren güç. Masum çocukları öldüren güç. Hamas'a çocukları öldürten güç. İsrail'e çocukları öldürten güç. Karşısında durmanız gereken gücü iyi seçin. Aksi takdirde hepimizin sürüklenmeye çalıştığı yer cehennemden farksız. Gittiğimiz yer cehennemden farksız. Bizi götürmek istedikleri yer cehennemden farksız. Lütfen uyanın ve düşmanınızın kim olduğunu görün.